Bugün Muğla Bodrum'dayız ve yanımda Ufuk Bey var. İzleyenlerimizin sizleri daha yakından tanıması için kendinizden bahseder misiniz? Ufuk Bey kimdir?
Ufuk Kars Kazmanlı, lojistik sektöründe, inşaat sektöründe uğraşan bir insan.
Peki burada ne tür faaliyetlerde bulunuyoruz? Müşterilerimize neler sunuyoruz?
Yani burada kahvaltı çeşitliliğimiz var gördüğünüz gibi. Yani bu bence Bodrum'un en güzel kahvaltısı bizdedir yani.
Evet. Evet.
İddialıyız kahvaltıda. Yemek çeşitlerimiz çok iyi. Yani 3 tane şefimiz var. Çok güzel yemekler çıkartıyorlar.
İçeride dünya mutfağı, kebap,
Dünya mutfağı, kebap var, işte et çeşitleri var.
deniz.
Balık, evet, deniz mahsulleri var.
Peki burada kaç kişiyi ağırlayabiliyoruz?
Yani burada 300 kişiyi ağırlayabiliyoruz.
Evet, kapasitemiz geniş zaten.
300 kapı geniş, evet. 300-350'ye kadar çıkabiliyoruz.
Peki hangi günlerde faaliyet gösteriyoruz? Saat kaç kaç aralığı?
Yani sabah 9, gece 2-3.
Evet.
Elimizde olan bir şey.
Zaten burada gelen müşterilerimiz aynı zamanda plajı da kullanabiliyorlar, denize girebiliyorlar.
Evet.
Zaten yürüme mesafesiyle bir dakika bile değil neredeyse burada.
Değil, aynen. Evet.
Peki sizleri diğer firmalardan ayıran özellikleriniz nelerdir?
Bizleri diğer firmalardan ayıran özelliğimiz temizliğimiz. Yani çalışanlarımızın güler yüzlülüğü, yemeklerimizin lezzeti.
Evet.
Özellikle yemeğimizi yiyen bir daha geliyor aynı yemekten istiyor yani.
Evet.
Yani kahvaltımız bu özellik hiçbir yerde yok burada mesela.
Evet.
Yani bu her bir peynirin bir tanesi ayrı ayrı yerlerden geliyor.
Ayrı ayrı şehirlerden değil mi?
Evet, pastırma ayrı bir şehirden geliyor. Boğan ayrı bir şehirden geliyor.
Evet.
Yani biz diğer restoranlardan ayrı bir kuruluş olduğumuzu düşünüyoruz yani.
Evet.
İddialıyız yani.
Peki teşekkür ederiz o zaman bizleri ağırladığınız
Ben teşekkür ederim.